Yaman gelir misin anneciğim? Geldin mi? Sana bugün sürprizim var. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Hazır mısın? Söyle bakalım.
Çeviriyor.
Hop geliyor. Hop geldi. Hınzır kedi.
Merhaba Yaman, bugün nasılsın arkadaşım?
İyiyim.
Seninle oyunlar oynayacağız. Söyle bakalım bana, sen sebze yemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Biliyor musun, ben sebzeleri tepsimden hep atıyorum. Hadi gel biraz oynayalım.
Hınzır kediyi yerine koyalım.
Mısır kedi.
Sebzeleri de geliyor. Evet.
Ama durdum.
Oturdun mu hınzır kedinin yanına? Çok güzel. Çevir bakalım. Bu sefer havuç koyacağım. Hazır mısın Yaman? Emin misin? Yaklaş hınzır kediye. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hop. Aa, bütün sebzeleri attı. Kendi de düştü. Ah, Yaman. Kapı çaldı. Hemen bir bakayım kapıya. Kim o? Kim o? Aa, bu da kim? Haylaz maymun gelmiş. Merhaba haylaz maymun. Yoksa sen hınzır kediyle oynadığımızı duyup yanımıza mı gelmek istedin? Tamam, şimdi de senle oynarız haylaz maymun. Şimdi sıra haylaz maymunla oynamakta. Zarını atabilir miyim? İki tane muz çekeceğim Yaman. Bir, iki. Sıra sende. İki tane de sana geldi. Wow. Bir, iki. Gene iki tane geldi. Bir, iki. Aa, tam da tutuyordum haylaz maymunu. Tüh ya. Of haylaz maymun. Hiç de durmuyorsun yerinde ya. Hadi şu meyvelerini de biraz keselim. Aferin. Şu karpuzları biraz hınzır kedi yesin.
Al bakalım.
Ne? Çilek mi verdin şimdi hınzır kediye? Tamam. Sonra ne vereceksin? Gel bakalım hınzır kedi. Sebze sevmeyen meyve yer.
Al bakalım.
Vav, bu ne?
Ananas.
Ye bakalım hınzır kedi.
Aa, yeter bu kadar ya. Çok yemek yedim, görmüyor musunuz? Ne kadar kızdım size.
Of hınzır kedi. Sen de hiç yemek yemiyorsun canım, böyle de olur mu? Yemek yemezsen arkadaşların sana kızar ve küser. Yemek yemek çok sağlıklıdır. Annelerimizi dinleyelim. Sebzeler, meyveler yiyelim.
Bir de soğan var.
Soğan da yesin tabii, değil mi anneciğim?
Al bakalım.
Al bakalım hınzır kedi.
Mısır da, brokoli de, havuç da.
Mısır da ye. Evet, yesin tabii, değil mi anneciğim? Yemezse büyüyemez.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye.